Merhaba, terazi ve yükselen teraziler. Arkadaşlar şimdi ayın yirmi birine kadar gündeminizde yurt dışı konularınız var. Bunlar yurt dışına gitmek, yurt dışında bir iş kurmak, yurt dışına taşınmak, orada eğitim almak, oradaki akrabalardan belki bir haber şeklinde olabilir. Mahkemesi olan bir terazi burcuysanız bununla alakalı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ya da eğitime, eğitim öğretimde olan bir terazi burcuysanız yüksek öğrenime başlayabilirsiniz. Aynı zamanda eşin akrabaları demek dokuzuncu ev, eşinizin akrabalarıyla da gündemleriniz olabilir. Şimdi ayın dördünde bir dolunay yaşayacağız arkadaşlar ve bu yay burcunda ve sizin üçüncü evinizde olacak. Yani kuzenler, komşular ve kardeşlerle alakalı ertelediğiniz, sonra çözerim, sonra yaparım dediğiniz konular gündeme gelecek. Belki bazısıyla ilişkinizi bitireceksiniz. Ya da bir eğitim alan bir terazi burcuysanız hani eğitim ara vermek isteyebilirsiniz. Orada eğitim durabilir. Ne bileyim aracınızı satmak istiyorsunuzdur. Bu dolunay sizin işinizi kolaylaştırır. Orada da bir bitiş verip aracınızı satmanıza destek olacaktır. Ayın yirmi birinden sonra ise gündeminiz, sosyal statünüz, işinizle alakalı yeni bir yuva kurabilirsiniz. Boşanma arifesindeyseniz bununla alakalı gelişmeler yaşayabilirsiniz ya da kendi işinizde terfi alabilir, maaşınızla alakalı güzellikler yaşayabilirsiniz. Venüs ve Mars ay boyunca on birinci evinizde olacak. Yani sosyal çevrenizde son derece göz alıcısınız, ilgi çekicisiniz, ilgi odağısınız ama aynı zamanda bir o kadar öfkeli de olabilirsiniz. Lütfen dikkat edin.